Oy, çok beğenecek Scary Teacher. Çok güzel.
Aa, bu ne? <gasps> Çok güzel ama bir şey eksik. Ne? Kim benim masamı kirletti?
Bilmem.
<sighs>
Bugün ne yapabiliriz acaba? Scary Teacher'ı biraz sinirlendirelim bugün yine. Evet, şu kovayı alalım. Şunu da alalım. Sonra bunu da alalım. Bir de bir kalem alalım. Bir de bir çivi alalım. Şimdi gidelim. Evet, şöyle odalara falan bakalım, aşağı inelim. Evet. <gasps> Scary Teacher yakalıyor. Scary Teacher yakalıyor. Oh, oh, oh. Evet, şöyle açalım buraları. Yok bir şey. Ha, burada işte heykeli ama daha onu bozmayacağız. Tamam, şimdi şunu böyle çiviyi sokalım şeye. Döndürelim. Sonra açalım.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ve gidiyoruz. Bunu şöyle bırakalım heykeli. Evet, şimdi kovayı bir yere koyacağız. Ay, acıdı. Evet, şöyle çıkalım. Açalım. Aa, havuz ne güzelmiş. Evet, şu yastığı alıyoruz. Şunu da alalım. Keselim içini. Pamuğunu alalım. Kovaya koyuyoruz. Tamam, şu pamukları koyalım. Ve kaçıyoruz. Kaçalım.
Çok sıcak. Aa, çikolata hayır, bu ne, bu ne?
Ay ay, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Açalım.
Aa! Aa!